Necmettin Erbakan'ın yol arkadaşlarından, Milli Görüş Hareketi'nin önde gelen isimlerinden dava ve siyaset adamı Recai Kutan, doksan dört yaşında Hakk'a yürüdü.
Beni çok sevdiğim ve saydığım Konyalı kardeşlerimizin evine misafir edeceksiniz. Bu vesileyle bütün Konya halkına en iyi dileklerimi, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Recai Kutan beş Nisan bin dokuz yüz otuz yılında Malatya'da doğdu. Kutan ilk, orta ve lise tahsilini Malatya'da tamamladı. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden bin dokuz yüz elli iki yılında mezun olan Kutan, bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında devlet su işlerinde çalıştı. Kutan bin dokuz yüz yetmiş yedi seçimlerinde Milli Selamet Partisi'nden Malatya Milletvekili, bin dokuz yüz yetmiş yedi Koalisyon Hükümeti'nde İmar ve İskan Bakanı olarak görev aldı. on iki Eylül darbesinden sonra diğer Milli Selamet Partisi yöneticileriyle beraber dokuz buçuk ay hapis yattı. Recai Kutan bin dokuz yüz seksen üçten sonra kurulan Refah Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı oldu ve Refah Partisi'nin Malatya Milletvekili olarak meclise girdi. Kutan bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında elli dördüncü Hükümet'te Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görev yaptı. Recai Kutan, Refah Partisi'nin kapatılmasının ardından yeni kurulan Fazilet Partisi'nin Genel Başkanlığı'na seçildi. Kutan bin dokuz yüz doksan dokuz genel seçimleri sonucu meclise girdi. Recai Kutan, Fazilet Partisi'nin de kapatılmasıyla iki bin bir yılında Saadet Partisi'nin kurucuları arasında bulundu ve kurucu genel başkanlık görevini üstlendi. Kutan sekiz Nisan iki bin altıda yapılan ikinci olağan kongrede genel başkanlık görevini bu sefer seçimle üstlendi. Kutan iki bin yedi genel seçimlerinden sonra genel başkanlık görevini iki bin sekiz tarihinde yapılan üçüncü olağan kongrede Numan Kurtulmuş'a devretti. Kutan'ın vefatı üzerine Anadolu Medya Grup Vakfı da bir mesaj yayımladı. Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer mesajda şu görüşlere yer verdi. Recai Kutan sadece siyasi yönüyle değil, devlet adamlığı yönüyle de örnek bir insandı. Siyasete seviye kazandıran özelliğiyle ön planda oldu. Temsil ettiği davasında bir adım geri atmadı. Siyaset yapmanın zor olduğu günlerde dik durdu. Günümüz siyasetinin Recai Kutan üslubuna ihtiyacı var. Kimseyi kırmadı, kırıcı olmadı, siyaseti vatana hizmet yolunun aracı olarak gördü. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, dava arkadaşlarına başsağlığı diliyorum.